Muğla Büyükşehir Belediyesi ve ULA Memur İşçi Halk Tüketim Kooperatifi arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Muğla'nın Ula ilçesinde 1978 yılında kurulan 160 ortağı olan Memur İşçi Halk Tüketim Kooperatifi ile işbirliği anlaşmasını Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün ve Kooperatif Başkanı İbrahim Telci imzaladı. Muğla'nın Ula ilçesinde 1978 yılında memur ağırlıklı katılımcılarla kurdukları kooperatifin 42 yıldır ayakta olduğunu söyleyen MİHTÜK Başkanı İbrahim Telci, Büyükşehir'le işbirliği içerisinde vatandaşlara daha iyi hizmet vereceklerini ve Muğla'nın ürünlerinin tüketim kooperatifleriyle halka daha kolay ulaşacağını belirtti. Üretim tüketim kooperatifleri işbirliğine büyük önem verdiklerini söyleyen Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, attıkları imzayla 42 yıldır Ula ilçesinde faaliyet gösteren tüketim kooperatifi MİHTÜK'ün deneyim ve tecrübeleriyle Büyükşehir'in gücünü birleştireceklerini belirtti.
O işi yavaş yavaş götürmeye çalıştık.
Evet, evet. Çocuklarımızı da size
Yıllardır idealim vardı. Dedim ki biz tüketim yapıyoruz ama aynı zamanda üretim.
Başkan Gürün, verimli toprak şunları söyledi.
bir tüketim kooperatifi ve Ula'ya da bu yakışıyor açıkçası. Biz sizlerle yaptığımız konuşmayla bunu daha çok nasıl genişletebiliriz, büyütebiliriz ve Türkiye'ye örnek olacak şekilde eski Tansaş'ın olduğu gibi kuruluştaki amacına yönelik bir tüketim kooperatifi zinciri oluşturabiliriz. Dolayısıyla tüketim kooperatifinin faaliyetini arttıracağız. Bir satıyorsa iki, iki satıyorsa dört olmasını temin etmeye çalışacağız. Ama bizim için sizin tecrübeniz, birikiminiz, 40 yıllık deneyiminiz çok önemli. İnşallah hep beraber Ula'mıza, Muğla'mıza yakışır güzel bir şeyi ortaya koyarız.